Merhabalar, ben Zeynep Albay. 35 yaşındayım, bir çocuk annesiyim. 2011 yılında İstanbul Teknik Üniversitesi Kimya Bölümünden mezun oldum. Aynı yılda yüksek lisans için lisans tezimde çalıştığım hocam TÜBİTAK projesinde çalışmayı teklif etti. Bu sebeple 2011 ve 2013 yılları arasında da aynı üniversitenin kimya bölümünde yüksek lisansımı tamamladım. 2013 yılında yüksek lisansımı tamamladıktan sonra hayatıma özel sektörde devam etmeye karar verdim ve Organik Kimya'nın Proses Geliştirme Departmanı'nda uzman yardımcısı olarak göreve başladım. Yaklaşık 10 yıldır organik kimyada çalışıyorum. Çalışmaya başladıktan 2 yıl sonra da Scale Up ve Proses Optimizasyon departmanları birleştiler. Bu yüzden de Scale Up tarafında da görev almaya başladım. 2018 yılı itibariyle de tekrardan iki departmanın ayrılması sebebiyle aslında Scale Up departmanından sorumlu olarak çalışıyorum. Scale Up departmanı Ar-Ge merkezinin altında bulunan bir bölüm. Organik kimyanın 6 temel iş birimi var. Bu iş birimlerinin her birinin sentez ve aplikasyon departmanları mevcut. Bu birimler öncelikle yeni ürünlerini 1 kiloluk balonlarda geliştirmeye başlıyorlar, sentezlerini yapıyorlar. Ardından hedef aplikasyon değerlerine ulaştıkları zaman da Scale Up departmanına ürünlerini teslim ediyorlar. Ama hani bu teslimiyet ben size veriyorum gibi değil, aslında omuz omuza yine devam eden bir süreç. Scale Up departmanı da bu ürünleri öncelikle 200 kiloluk pilotta, ardından da 5, 10 ve 30 tonluk reaktörlerde üretimlerine başlıyor. Gerçekten zorlu bir süreç. Hani işin içine kimya girdiği zaman da hiçbir şey çarpı 5, 10 ya da 30 ton diyerek ilerlemiyor. Scale Up departmanı olarak biz de bu bütün ürünlerin her ölçekte üretilmesinden, aynı kalitede üretilmesinden sorumluyuz. Organik kimyada bir iş günümü aslında sabah toplantısıyla başlıyorum. Her gün rutinimizde ekip olarak yaptığımız bir sabah toplantımız mevcut. Departmanımız gereği hem laboratuvar hem pilot hem de işletme ölçeğinde çalışan arkadaşlarımız olduğu için birbirimizi bilgilendirmek, günümüzden birbirimizi haberdar etmek için kısa bir sabah toplantısıyla başlıyoruz. Sonrasında da rutinde aslında günlük toplantılarımız veya o gün gerekli olan laboratuvar denemelerinin takibi, pilot, işletme, hani o gün hangi işimiz varsa o ölçekte yer alıyoruz. Günün geri kalanı aslında rutinlerle değil, birazcık o günün dinamikleriyle ilerliyor. O yüzden monoton bir işim yok diyebilirim. Organik Kimya benim ilk iş yerim. Yaklaşık 10 yıldır da aynı firmada çalışmaya devam ediyorum. Organik Kimya aslında okul gibi. Sizi hem teknik anlamda hem de kişisel anlamda çok geliştiriyor. Benim gelişimimde çok büyük bir payı olduğunu düşünüyorum. Kendimi geliştirmek istediğim müddetçe bütün kapılar hep açıktı. Bunu çok yakinen hissettim. Bunun dışında organik kimya sadece iş değil, diğer sosyal programlarda da bence çok aktif bir firma. Düzenlediği aile günleri, piknikler, sosyal programlar ya da kendi içinde de çok arkadaş ortamı da var aynı zamanda organik kimyanın.
Bütün bunlar da size aslında takım ruhunu da geliştirir. Sizde takım ruhunun da gelişmesine olumlu fayda sağlıyor. Aynı zamanda da bu tip organizasyonlarda aynı masada hem alt seviyenin hem de en üst seviyenin aynı masada oturuyor olması da organik kimyanın beni bir sadece iş gücü değil katma değer olduğunu bana hissettiriyor. Bunların yanında bir de iletişimin çok önemli olduğunu düşünüyorum. İşim gereği de çok fazla farklı departmanla birlikte çalışıyorum. Ve iletişiminiz iyi olduğu müddetçe de bütün işleri başarıyla tamamlayabileceğime inanıyorum. Lisansımı bitirdikten sonra yüksek lisansla devam ettim ama daha sonrasında doktora yapmak istemedim ve özel sektöre geçmeye karar verdim. Neden kimya sektöründe çalışmaya başladım? Çünkü 6 yıllık bir emeğim vardı. Okurken edindiğim teknik bilgileri de pratiğe dökmek istedim. Bu yüzden de kesinlikle kimya sektöründe çalışmaya karar verdim. Neden organik kimya, neden polimer diye kendime sorduğumda da aslında staj programlarından belki staj programları beni buraya yönlendirdi diyebilirim. İlaç sektörü üzerine ilaç fabrikasında staj yaptım. Ama ilaç bana kendimi çok yakın hissettirmedi. Hayatın birazcık daha içine dokunan bir sektörde olmak istedim ve bu yüzden organik kimyanın da içinde olduğu sektörü seçtim. Mesleğimin en sevdiğim ve motive edici tarafları aslında kimyanın hayatın her alanında olması. Evinizde otururken baktığınızda duvarınızdaki boyada, perdenizde, masanızda veya çocuğunuzun bezinde bile kimya var. Aynı zamanda organik kimyada bütün bu sektörlere hizmet veren bir firma. Bu yüzden benim de o üretilen polimerlerde faydam olduğunu görmek, evimdeki birçok şeyde veya dünyadaki birçok şeyde parmağınızın olduğunu görmek çok motive edici bir şey bence. Bu yüzden kimya hayatın her alanında bence. Mesleğimin zor yanları günlük rutinlerimin olmaması aslında. Çok dinamik bir işim var. Hiç monoton değil. Belki hani hem bu zor tarafı hem de belki de olumlu tarafı. Çünkü monoton olmuyor olmak, sürekli masa başında çalışmıyor olmak, aktif olarak, hareketli olarak da çalışıyor olmak hem zorlu hem de belki de güzel olan tarafı diyebilirim. Mesleğimde fark yaratacak öncelikle yabancı dili söyleyebilirim. İngilizce artık herkes için olmazsa olmaz. Organik kimya için de böyle. Çünkü Türkiye'nin dışında da fabrikaları olan bir firma. Bu sebeple orada çalışan insanlarla da müşterilerimizle de iletişim kurabilmek için mutlaka İngilizce biliyor olmak, konuşuyor olmak gerekiyor. İkinci olarak da yüksek lisans ve doktorayı söyleyebilirim. Çok fazla lisans mezunu kişi var bir sürü üniversiteden. Sizin fark yaratabiliyor olmanız için en az yüksek lisans yapıyor olmak gerekiyor. Eğer Ar-Ge'de çalışmak istiyorsanız da yüksek lisans bence bir zorunluluk. Kimya sektöründe kariyer hedefleyen gençlere verebileceğim tavsiye öncelikle staj programlarını iyi değerlendirmeleri. Çünkü staj sizin özel sektöre girmeden önce özel sektörü bir nebze tanıyabileceğiniz bir imkan.
O yüzden stajlarınızı seçerken öncelikle hangi sektörlerde çalışmak istiyorsunuz, hangileri size daha yakın geliyor, bunlarla ilgili bir araştırma yapıp bu firmalarda staj yapmanızı öneriyorum. Eğer ki yurt dışında staj yapma imkanınız varsa bu size çok daha fazla katma değer katacaktır. Hem dilinizi geliştirmek anlamında hem de kendi ayaklarınız üzerinde daha sağlam durabilme yetisi de verecektir bence. Ben yurt dışında staj yapmadım ama iş hayatına girdikten sonra geriye dönüp baktığımda hani keşke yurt dışında staj yapsaydım dedim. Bu yüzden bu da verebileceğim bir tavsiye olarak paylaşabilirim.